Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Mardin Midyat'tan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Nurettin Bey var. Kendileri bu bölgede mimari taş alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz neler kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Hoş geldiniz programımıza, nasılsınız?
Teşekkürler, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Öncelikle ne kadar zamandır bu işle meşgulsünüz?
2007'den beri bu işle uğraşıyorum.
Peki mimari taş, yani burada neler yapıyoruz? Genel anlamıyla hizmet ve faaliyetlerimizden çok kısa bahsedin lütfen.
Evler olsun, camiler olsun, çeşmeler olsun. Yani taşla ilgili ne aklınıza geliyorsa mevcuttur içinde hepsi komple.
Burada desenli, desensiz, bunları da zaten zannedersem hepsi el yapımı olan şeyler.
El yapımı, tabii ki önceki senelerde teknoloji yoktu. O zaman CNC falan yoktu. Hep elle işliyorduk. Şimdi zaten makineler çıktı. %80'i artık CNC ile işliyoruz.
Programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Programımız Mardin'de yolculuğuna devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.